Merhabalar değerli dostlar. Yeni bir videoyla tekrar birlikteyiz. Birlikteyiz. Umarım iyisinizdir arkadaşlarım. Ee, gün içerisinde video atacaktım arkadaşlar. Vakit bulamadım. Ee, yeni geldim ben de. Ee, bu A G S üzerine arkadaşlarım bazı e, olan gelişmelerle ilgili sizinle bir hasbihal etmek istedim işin açıkçası. Biliyorsunuz bugün Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin de arkadaşlar e, Anadolu, Anadolu Ajansı'na arkadaşlarım editör masasına çıkmıştı. E, bir dizi açıklama yaptı. Onlar üzerine de aslında sizlerle birazcık hasbihal etmek, biraz da arkadaşlarım e, sorduğunuz bazı sorular vardı. Onları cevaplandırmak adına bu videoyu arkadaşlarım çekme ihtiyacı duydum. Evet, biraz bir on dakikalık vaktinizi alacağım arkadaşlarım. Kimler dinleyecek, dinlemeyecek bilmiyorum gerçi ama bir kişi de iki kişi de dinlerse arkadaşlarım eee, bizim için kafi arkadaşlar. Şimdi A G S süreciyle ilgili arkadaşlarım önce sorduğunuz birkaç soruyu ben cevaplandırmaya çalışayım. Birincisi bu sıralama. İşte Instagram'da da çok soru geldi. Hocam sıralamalar işte belli olmayacak diye bir duyum aldık. Bu sene her sene K P S S olduğu için belli oluyordu. Bu sene belli olmayacakmış. Yani e, yetkililer herhalde, artık hangi yetkili bilmiyorum. E, öyle söylemiş. Böyle bir şey yok arkadaşlarım. Sıralamalar belli olmak zorundadır. Yani bu insanları, bu hani alanı ÖABT'si olmayan arkadaşlarımızın e, akademiye alınabilmesi için e, sıralamalarının belli olması lazım arkadaşlarım. Yani bu böyle bir şey yok. Sıralama belli olmayacak diye bir şey yok arkadaşlarım. Bu sıralamaların e, belirlenmesi lazım ki belirlenecek de arkadaşlarım. Oradan bir şüpheniz olmasın. Yani e, bir biliyorsunuz bir sürü bilgi piyasada dolaşıyor. Kimi sağlıklı, kimi sağlıksız bilgiler. Twitter'da, WhatsApp e, gruplarında arkadaşlarım veya başka sosyal mecralarda dolanıyor. Kimisi doğru, kimisi yanlış bilgiler. Ama bu sıralamalar arkadaşlar belli olacak. E hocam M E B'i arıyoruz. M E B ÖSYM diyor. ÖSYM'yi arıyoruz. O da M E B diyor. Hayır arkadaşlarım. Bugüne kadar sıralamaları kim belirlediyse yine hani sınavı kim yaptıysa sıralamayı da o belirleyecek arkadaşlar. Daha doğrusu açıklayacak, belirleyecek derken açıklayacak. Sıralamaları da arkadaşlarım ÖSYM açıklayacak. Ha, bunu ne zaman açıklayacak? Allahu alem. Allah bilir ne zaman açıklayacak onu artık, yani bunun üzerine çok fazla konuştuk. Ee, Bugün de aslında beklediğimiz birçok sorunun cevabını maalesef alamadık biliyorsunuz. İkincisi Akademi ile ilgili e, daha önceki videolarımda söyledim. Artık daha rahat söyleyebiliyorum. Arkadaşlar yüksek ihtimal akademi e, büyük bir ihtimalle Ocak ayında veya Şubat ayında başlayacak. Yani bu giderek bu ihtimal zaten arttı arttı arttı. Artık bugün de e, yani daha rahat söyleyebiliriz. Bugün biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanı'na bu minvalde çok böyle e, fal solu değil, çok düz böyle hani üzerinde belki de en az durulan soruydu ve en az açıklanan soruydu e, Milli Eğitim Bakanı tarafından. İşte Akademi, Milli Eğitim Akademisi soruldu kendisine. O da hani ben sayıyı bilmiyorum dedi. Kaç tane açılmış bilmiyorum dedi. Birkaç tane il saydı arkadaşlarım. E, sayalım. Ne, nerede şu an kesinleşenler arkadaşlarım biliyorsunuz İstanbul, e, Ankara, Aksaray, e, Mersin, e, Tokat arkadaşlarım, Rize e, gibi illerde e, yani bu oradaki illerde akademiler kesinleşmiş. Ama biz şunu da anlıyoruz. Birçok akademi ki bugün, bugün Milli Eğitim Bakanı da değindi. Zaten hala arkadaşlarım çevrilmeye çalışılıyor. Bazıları inşaat gör- görünümünde. Ee, yani o yüzden diyorum hani e, Ocağı Şubat'a yüksek ihtimal arkadaşlarım sarkar. Bu anlamda da hani e, yani yüksek ihtimal Ocağı Şubat'a arkadaşlarım gider. Onu da artık daha net, daha rahat bir şekilde sizlerle paylaşabiliyoruz. Ee, üçüncü soru e, tercih dönemi ne zaman başlayacak arkadaşlarım? Ee, tercih dönemi biliyorsunuz e, itirazlar vardı beşine kadar. E, itirazlar neticelendikten sonra <clears throat> tercih dönemi başlayacak. Biliyorsunuz itirazların neticelenmesi de yanlış hatırlamıyorsam üç Ekim'de arkadaşlarım. Ondan sonra tercihler e, yapılabilecek arkadaşlarım. Yani üç Ekim'de sonuçlanıyor, dört Ekim'de açılacak demiyorum arkadaşlarım. Hani on Ekim olur, on beş Ekim olur bilmiyorum. Çünkü Kasım'da, yirmi dört Kasım'da atamalar yapılacak. Onu da o şekilde söylemiş olalım. Ee, bir dördüncüsü arkadaşlarım bugün dediğim gibi Milli Eğitim Bakanı çıktı bazı açıklamalar yaptı. Maalesef beklediğimiz e, ki ben bir ara izledim Twitter'da kırk bin herhalde oradan kırk bin kişi yanlış hatırlamıyorsam o anda yani girdiğimde e, takip eden insan vardı. Eminim bunlar arkadaşlarım çoğu veya sorulan çoğu soru gazeteciler sormadı direkt ama arkadaşlar dört gazetecimiz vardı. Sormadılar, sormadılar direkt ama e, A G S kontenjanları arkadaşlarım bu gazetecilere e, Twitter'dan sormuşlardı. E, beklediğimiz soruların cevaplarını arkadaşlarım alamadık. Yani birkaç başlık ayırdım ben. Milli Eğitim Bakanı ne dedi? Dedi ki eskisi gibi e, kırk binler, elli binler arkadaşlarım artık atama olması mümkün değildir. Neden? E, ihtiyacımız yok dedi artık. Aa, ihtiyacımız yok. Hatta şöyle bir cümle sarf etti. E, umut taciri olmak istemiyoruz. Yani umut tacirliği yapmak istemiyoruz. Yani e, madem ihtiyacımız doldu, yani şunu söylüyorum, yani ben de nacizane bir vatandaş olarak ben de öğretmenler adına, hatta kendim adına arkadaşlarım, ben de şunu söylüyorum. E, ihtiyacımız yok. Bugün yanılmıyorsam Twitter'da arkadaşlarım gördüm. E, ülke genelinde seksen beş bin, ki bu muhtemelen daha fazladır da, ücretli öğretmen arkadaşlarım. Yani o zaman ihtiyaç yoksa, ya şimdi çok basit bir mantık var. Yani ben bazen anlayamıyorum ya da idrak edemiyorum arkadaşlarım. Yani mesela ihtiyaç yoksa e, niye alınıyor ki ücretli öğretmen yani? Hani şöyle mi Milli Eğitim Bakanlığı diyor? Aslında ihtiyacımız yok ama Hamza Hoca ana bir el uzatalım, ona biraz örnek diyorum maddi olarak destek olalım diye bu çocukları ona emanet edelim mi mantığı var. İhtiyaç yoksa alma güzel kardeşim. Alıyorsan, bu her yerde böyledir. Alıyorsan ihtiyacın vardır. Su içiyorsan ihtiyacın vardır. Ekmek alıyorsan ihtiyacın vardır yani. İhtiyaçtır bu arkadaşlar yani. Ee, çünkü Milli Eğitim Bakanı ne dedi? Dedi ki eskisi gibi artık öğretmen ihtiyacımız yok. Bu minvalde bir cümle kur- kurdu. Yani kapanıyor e, bu eksiklik. E, dolayısıyla eskisi gibi almayacağız dedi. İhtiyaca göre alacağız. E, yani ihtiyaca göre alacağız cümlesi beni birazcık endişelendirdi arkadaşlarım işin açıkçası. Yani o cümle birazcık beni endişelendirdi. Umarım yine yanılırım arkadaşlarım. Ee, yani inşallah arkadaşlarım bu bir his sadece. Umarım yanılırım dediğim gibi arkadaşlar. Umarım yine e, bu on bin kontenjan açıklandığında yine sürprizlerle karşılaşmayız arkadaşlarım. Çünkü o cümle birazcık beni şey yaptı yani. Ee, işte biz derleyeceğiz, toplayacağız. Dün de videoda söyledik zaten. İhtiyaca göre alacağız. Norm fazlalarımız var. Onları zaten resen atamaları yapıldı arkadaşlar. Onu da dün konuştuk sizlerle. Yani e, çok fazla bir beklentimiz arkadaşlarım olmasın bu anlamda. Benim anladığım e, branşınızda hazırlanan arkadaşlar diyor ki ilk ona, bazı bölümlerde ilk beşe, ilk ikiye, ilk yüze girmen lazım.
Diyor yani Milli Eğitim Bakanı arkadaşlarım. E, Yani mantıklı olan şudur, madem öyle yani o zaman üniversitelerde, gerçi ona da kısacık değindi. Kapatın, yani kapatın derken minimize edin. Yani mesela on tarihçi alacaksa, mesela örnek söylüyorum, ya da on coğrafyacısı coğrafyacı alacaksa o zaman kontenjanı da arkadaşlarım maksimum yirmi aç, yani yüz açma misal. Değil mi arkadaşlar? Şimdi bakalım hep beraber üniversitelerde her yıl kaç tarihçi, ka- kaç biyoloji öğretmeni, kaç, kaç sınıf öğretmeni veya kaç e, örnek söylüyorum müzik öğretmeni, görsel sanatlar öğretmeni mezun oluyor. Bir de alım sayısına bakalım. O zaman ne yapılması lazım? Bunun minimize edilmesi lazım. Minimize edilmesi lazım arkadaşlar. Yani bunun başka çaresi yok. Yoksa yığınla mezun çıkacak ortaya. E bu da arkadaşlarım kimin elinde? Milli Eğitim Bakanlığı yok. O bu. Bunlar bir araya gelecek. Müştereken bir şeyler konuşacaklar ve yapacaklar arkadaşlar. Başka çaresi yok madem alım olmayacak bundan sonra bu minvalde. E, Bence yani bir vatandaş olarak ben de bunları konuşuyorum, söylüyorum. Öğretmenlerimin adına, kendi adıma konuşuyorum. Bir ayırdığı diğer başlık arkadaşlar, kamu ve özel okullarda çalışan öğretmenler arasında marjinal e, bir ücret farkı yok dedi. Tabii bu cümleden e, yani şöyle mi anlayalım? Yani öğretmen, kamuda çalışan e, öğretmenin maaşı mı çok düşük? Efendime söyleyeyim. Özelde çalışanın öğretmenlerin mi maaşı çok düşük? Aslında ikisinde maaşı çok düşük mü demek istedi Milli Eğitim Bakanı? Orada hani ben e, bir vatandaş olarak öyle anladım arkadaşlarım. Hani şey belki de denilemedi. Hani milli eğitimde çalışanların da çok düşüktür denilemedi. Hani o da otuz, işte o da kırk, elli her neyse. Bir marjinal fark yok dedi. Oysa ki hepimiz ne kadar farkın olduğunu zaten arkadaşlar biliyoruz. Ee, bunun dışında aldığım başlıklar içerisinde arkadaşlarım ee, on iki yıllık eğitim e, süresi, zorunlu eğitim süresinin azaltılması planlanıyor. Ee, muhtemelen zaten daha önce de bu konuşuldu arkadaşlar. Ee, ne kadar olacak? O planlama e, neye göre olacak? Onu da hep beraber göreceğiz. Veya bunun eğitime yansıması ne olacak arkadaşlarım? Onu uzun vadede göreceğiz. Zaten bununla ilgili de e, çok bir açıklama yapmadı. Hani kapattı sadece, işte düşünüyoruz. Görüşler bu yönde. Bunun da eğitim üzerine, öğretmen atamaları üzerine nasıl bir yansıması, nasıl bir etkisi olacak ileriki süreçte tabii ki göreceğiz. Ee, dediğim gibi arkadaşlarım hani kontenjanlar, sıralamalar ne zaman açıklanacak? Yani bunlar artık arkadaşlarım söylenecek bir şey yok. Zaten e, söyleyeceğimizi söyledik. Ee, yani Sorular sorulmadı arkadaşlar. Dün de videoda söyledim. Dedim ki umarım yanılırım. E, yanılmadım arkadaşlarım maalesef. Yani keşke dört tane güzel soru sorulsaydı. Bu e, öğretmen arkadaşlarımızın kafasındaki soru işaretleri de giderilseydi. Üzülüyorum. Dediğim gibi mesajlar geliyor. E, gerçekten üzülüyorum. Bunu da size biraz dertleşmek adına arkadaşlarım. E, takip ettiğimi bilin hocalarım. Dertlendiğimi gerçekten bilin. Yani elimden de başka bir şey arkadaşlarım şu an için gelmiyor. Bir gelişme olursa, ekstra bir gelişme olursa, yeni bir duyum vesaire bir şey olursa ben tekrar sizlerle zaten paylaşacağım arkadaşlarım. Ee, umarım her şey gönlünüzce olur arkadaşlar. Hepimizin gönl gönlünce olur. Ee, kendinize iyi bakın. Ee, başka bir videoda umarım güzel haberlerle arkadaşlarım görüşmek dileğiyle. Ee, Yine soran arkadaşlarımız var, onu da söyleyeyim, kapatayım. Ee, iki bin yirmi altı adına arkadaşlarım e, neler yapılacak? Hani ben materyal olarak neler yapacağım, program olarak neler yapacağım? Bununla ilgili de bir video ben çekeceğim arkadaşlarım. Onu da e, sadece hani buna yoğunlaşıp hazırlanan çünkü arkadaşlarımız da var. Onlar da bir yerde düşünmek durumundayım. E, Bununla ilgili bir çalışmam olacak. Onu da yarın veya diğer gün sizlerle paylaşırım. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.